Selam, nasılsınız? Daha öncesinde Yumoş'ta sanırım giriş yaptık diye düşünüyorum. Ee, ben şimdi yine e, Gimsa'ya gittim. Oradan e, bu sandalyelerin altı kaymasın, ses çıkarmasın diye yapıştırılan keçelerden aldım. Kendime de bir tane yeni çikolata aldım. <laughs> E, bu arada şey, e, umarım kamera ve ses artık daha iyidir. Ee, annem sayesinde telefonumu değiştirdim. Yine e, elbette ki dünyalar kadar para yatıramayacağım o şey e, iPhone on üçlere, Pro'lara falan. Daha makul fiyatlı olan on biri aldık. Ama yine de bunun da e, etkisi olacağını düşünüyorum olumlu yönde. Çünkü önceki telefonum normal e, bir telefon olarak kullanacağım da evet çok güzel bir telefon. Keza yani ön kamerası bunun ön kamerasından daha iyi. Ama e, videoları editlerken ya da işte e, renderlerken vesaire ısınıyor, kapanıyor e, ve altmış dört gigabayt olduğu için de bazı şeylere e, böyle nasıl desem silmek zorunda kalıyorum, bilgisayara atmak zorunda kalıyorum derken hani e, bu telefonun en büyük artısı yüz yirmi sekiz gigabayt olması. Zaten iPhone'larda da genelde gigabyte arttığı için e, fiyatlarda artış oluyor. Ama yine de e, bu telefonla işlerimi daha hızlı halledebileceğimi düşünüyorum. Öyle. E, bu da böyle bir vlog başlangıcı olsun. Yine e, dediğim gibi kanaldan yani ya da sizlerden ayrı kalmak istemiyorum şu süreçte. Hani çünkü e, gelecek haftadan itibaren böyle doğru düzgün video çekemeyebilirim. Çünkü e, yeğenime bakacağım. Yani onunla belki bir şeyler çekeriz. E, annesi babası izin verirse. Bakalım. Çok güneş yakıyor. Ben karşıya geçeyim. <laughs> Öyle. E, sizinle de görüşürüz tekrardan. Ben e, eve doğru yol alayım. E, bay bay. Gelmesin ki Yağmur sürekli markete gidip alışveriş yapmasın. Evde bir türlü oturamadım biliyor musunuz?
Günaydın. Ee, saat şu anda dokuz kırk beş. Saat dokuzda uyandım. Bir süre yatakta e, döndüm, vakit geçirdim. Ee, şimdi bir tane kahve hazırladım. Türk kahvesi. Annem sen geldin mi? Günaydın. Günaydın. Anneciğim. Oh. Sana mama vereyim mi? Sana mama vereyim mi? Şimdi kahvemi içeyim, saçımı falan yapayım. Saat on birde doktor randevum var. Annemle birlikte gideceğim. Annemin de e, ameliyat olduğu yerin kontrolü var. E, yani bacağımın şu kısmı kas olarak aşırı acıyor. Çekme yapıyor olabilir ya da başka bir sıkıntı oluyor olabilir. Bir aydır böyle. Geçer diye bekledim. Geçmedi. Geçmeyince de anneme dedim ki gidelim. Şimdi hazırım. Saçımın ön tarafını birazcık yapayım dedim ama olmadı sanırım. Anlamadım. Şunun şöyle olmamasını istiyordum. Neyse, bunu giydim. Altın yerine geçenki pantolonu giydim. Çok rahattı. Ee, birazdan çıkacağız. Bir garip görünüyorum. Bu kameraya ben hala alışamadım. Böyle gözlerim parıl parıl falan çıkıyor. Gözlerimin içi parlıyor. <laughs> Yumoş. Gençleştik resmen. Bak nasıl çıkıyor. Buradan tekrar anneme teşekkür ederim. Sağ ol anne.
Güle güle kullan.
Şimdi Tunç'u bekliyorum. Geliyordur muhtemelen. Ee, olayı anlatayım. Benim e, tam bacağımın en üst kısmı, yani şey gövdemle birleşen kısmı. E, oradaki tendonlarım zarar görmüş. O yüzden acı çekiyormuşum. Bir ay ilaç tedavisi göreceğim. Küçük adım atacağım. Hızlı yürümeyeceğim. Spor falan yapmayacağım. Öyle, eğer geçmezse daha farklı bir yol düşünecekler. Ama şimdilik durum böyle. Tunç da geliyordur diye düşünüyorum. O gelince görüşürüz.
Daha keyifli olur.
Geldi.
Yağmur'un artık elması var. Ben
Ben hep elmaydım da işte bir ara gözüm kaydı falan.
ben Android kullanırken Yağmur'un elması vardı. Dedim ki elmayı bırak.
Bu elma aldı.
Bıraktı <laughs> gittim.
Ben Android kullandım. Sonra ben de elma aldım.
Gittim ben aldım. Sonra Yağmur elma aldı.
Boyumuz aynı olduğu için Yağmur şu an solucan gibi burkulmak zorunda kalıyor bana yaslanmak için. Ne kadar acı, kısa boyluyum. Göz Atasun'a geldik.
Ya bence daha tatlı.
Gözlüğümü alacağım şimdi.
Çok heyecanlıyım. Nasıl duracak? Zeynep dedi ki bu gözlük Tuncu yaşlı gösteriyor dedi. Oval daha güzel durur dedi o da.
Zeynep'in dediğinin de tam tersini diyenler var. Zeynep'cim ne yapacağız? Hı?
Ben oval seviyorum. Benim yüzüm yumurta gibi olduğu için her gözlük yakışıyor bana neredeyse. Ama Tunç bir de kemiksi bir yüzüm var.
Evet, benim küçük olduğu için ovaller daha uygunmuş.
Bir de yuvarlak değil suratın ya, oval daha iyi durur.
Neyse bakalım. İşte geldik, bekliyoruz şimdi.
Bu ne?
Tişörtüm nasıl arkadaşlar? Size de göstereyim. Yağmur'un vlogunu da biraz şey yapayım, işgal edeyim. Sıra bekliyoruz.
Aa, lens kutusu var. Çok şeker.
Ne?
Lens kutusu.
Ha, hiç kullanmadığım için hayatımda bilmiyorum.
Ben de hiç kullanmadım.
Hadi gidelim, sıramız geldi. Kolay gelsin.
Harika oldu. Şu gözlükten daha çok beğendim. Bunu daha çok yükseldim. Çok güzel. Çok güzel. Hmm, çok tatlı.
Şu çorap çok tatlı. Bunu beğendim kendime.
Ben sadece bilek kısmını çok beğenmedim. Hani bu çok uzun.
Bak çok tatlı. Ya evet, şurasının renkli olması kötü ama şeyi çok güzel.
Ben Tunca şunlardan almıştım.
Böyle formüllerini çok beğendim. Ya arkadaşlar ben de böyle bir kendim çorap yapmak istiyorum. Matematikli falan. Bakın fonksiyonu falan aşırı yükseldim ben buna ya. Ah, açılmış bu. Ben açmadım.
Videoda şimdi bakacağız. Kanıtları var.
Neyse, çok güzel. Beğendim. Alasım geldi vallahi.
Kabe'de Hacılar Hudera.
Ciddiyim. Bunu yaptıralım ya.
Tamam. Aşağıda havuçlu var. <laughs> Gülüyor musun sen?
Evet.
<laughs> Aşkım benim. O ne demekti?
Aa ya da <laughs> yapma.
Ne demekti dert devayı?
Onun herhangi bir anlamı yok.
Ha, şey gibi mi? Fıttala gibi bir şey mi? Hani anlamsız.
Hayır, öyle bir şey değil.
Aa, Nespresso açılmış.
Senin hanin gibi düşün Datta böyle.
Şimdi kahve dünyasına geldim. Şey, kırıldı. Kahve dünyasına geldik. Tuncu'nun canı dondurma istemiş. Bu arada damla sakızlı dondurmayı çok beğeniyormuş. Ben de damla sakızlı bir Türk kahvesi içeceğim. Ardından da e, filme doğru yol alırız diye düşünüyorum. E, on beş yirmi beşte film. IMAX'te izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Soru yazıyormuş metroda gelirken.
Evet, soru yazıyorum arkadaşlar.
Bunlar hep sizin için.
Size kitap hazırlayacağım. Hepinizin bu arada desteğini bekliyorum, haberiniz olsun. Yani okulu kazanmış olun ya da olmayın. Çok büyük laflar yedim. O yüzden beni biliyorsunuz.
Bilendim.
Ben böyle çalışıyorum zaten. Laf yemeye git- gitmemiştik ama lafı yedik. Cevabını da misliyle vereceğiz. Çok güzel bir kitap çıkacak arkadaşlar. Türkiye'de olmayan bir içerik. Türkiye'de olmayan, Türkiye'de yapılamayacak bir içerik. Bakalım ne oluyor. Göreceğiz hep beraber.
O tepsiyi beğenmedim.
Yani tepsi bir tuhaf yani.
Ne bu mu?
Evet.
Biraz garip dediğin gibi.
Hocanız sürekli bu e, raflara geliyor. Böyle çekiyor bir şey onu.
Tabii ki. Size Cinemaximum'un C G V Movie Pass paketlerini öneriyoruz. Hemen gişeden ya da online'dan kendinize en uygun paketi seçin. Doya doya film izleyin, avantajları kaçırmayın.
Dayanamadı, eski gözlüğüne geri döndü.
Ha?
Çünkü C G V Movie Pass acayip bir şey.
Dayanamadı, eski gözlüğüne geri döndü diyorum.
Hayır, filmi izleyeceğim diye taktım arkadaşlar.
Yalnız film üçte.
Ve biz iki de
Bize gözlük vermiyorlar. Kör olduk.
buradan çıktıktan sonra Türkiye'de sinemaların olmayışıyla ilgili bir video çekeceğim.
L G IMAX ve Ankamall üzerine YouTube'a birazdan diyormuşum. Eve gidince evet yorum yapacağız size.
Gerçekten bu arada yorum yapacağım. Neyse, ara verdi şimdi.
Ben tuvalete gideyim. Görüşürüz. Sizi Tunç'la baş başa bırakayım.
Congratulations. Indeed. Professor Hicks managed to foil an assassination. And you are alive and you are well.
Anneciğim. Ne yaptılar sana? Ay. Ben eve geldim. Michael'ı gezdirdim. Hafif ağrıyor. Göstermemiştim de şu kısım. Yani şu kısımdan şuraya kadar bir sıkıntım var. Yine sizinle evde konuşuruz. <laughs> Annem ameliyat olduğu için şöyle bir kolajenli değişik vitaminlerin olduğu bir ilaç takviye önerdi. Bir de annem de çinko eksikliği olduğu için böyle bir ilaç önerdi. Pelin abla da yanına kolonya koymuş. <laughs> Şimdi eve sonunda giriş yapıyorum. Bugünün e, eleştirisini ben sonrasında yapmak istiyorum. Tek bir videoda konuşmak istiyorum. O yüzden e, bu videoyu böyle normal bir vlog halinde yüklemeyi düşünüyorum. Bakın şimdi bu telefonda da yeni edit yapacağım. Önceden eski videolarımı yine iPhone'la yapıp iPhone'la editliyordum ama şu an her şey değişmiş olabilir. Yani benim eskiden öğrendiğim gibi, anladığım gibi de kalmamış olabilir. O yüzden ee, bir deneyeceğim bakalım. Şimdi bir de Instagram'a fotoğraflarımızı attık Tunç'la. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Bugün attığımız fotoğraf çok komikti. Ee, en sonunda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda sinemada yaşadıklarımızı anlatacağım. Ee, sonrasında da başka bir video gelir. Görüşürüz. Hoşça kalın.